Merhaba arkadaşlar. Ee, bu kutudakinin aynısını yapmaya çalışacağız bugün.
Hadi bakalım nasıl puzzle yaptığımızı anlatalım. Öyle yapalım Çağrı.
Evet.
Önce elimize hmm, istediğin bir parçayı al.
Peynir. <laughs>
İstediğin bir parçayı al. E,
Ben bunu ve bunu aldım.
tamam. Şimdi onları koy ve onlardan parça bütün ilişkisiyle yapbozumuzu yapmaya başlayalım.
<laughs> Küçük ayı.
Getir buraya. Bak. Şöyle tavşanı birleştirelim önce.
Ee, ben bende bu var.
Tamam. Tavşanın diğer parçasını bulalım.
Tavşan, tavşan çene. <laughs>
Tavşanın diğer parçası burada.
Tavşan çene. <laughs>
Evet. Şimdi yanında panda var.
Hı hı.
Pandanın diğer parçasını bulalım.
Hı hı. Hı. Bu mu?
Şş, evet. Çok güzel.
İş.
O da orada.
Bu önünde.
Evet. Çok güzel.
Ayının yüzü.
Evet.
Sen de hiçbir şey bulamadın.
Evet, ben seni izliyorum. Çok güzel gidiyorsun şu an.
Tos.
Ayının bir alt parçası daha olmalı.
Tos, tos. Evet, çünkü bir şeye oturuyor.
Bu mu acaba?
Öyle bak. De, evet.
Evet.
Taşa.
Şimdi buna bak.
Anne bir şeye oturuyor.
Taşa bak.
Bir bakayım.
Burada da görünüyor.
Evet, taşa oturuyor.
Evet, sen onu şimdi taşa oturdun.
Panda neye oturuyor?
Panda yere oturuyor. Sonra aslan var. Aslanın parçasını buluyoruz.
Nap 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 nap. Aslan
Aslanın yüzü.
yüzü.
Bu, bu altı olabilir mi?
Nak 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 nak.
Evet evet. Gayet güzel. Bak taş da birleşti öyle. Evet. Aslan da birleşti.
Parlasın, parlasın.
Evet. Aa, o olmadı. Şimdi orada ağaç var. Bak şöyle. Ağaç ve zürafa var. Şu mu acaba?
Hayır o ağzı. Bak anne.
Evet.
Poposu.
Uzun bacaklarını da koy. Bu şöyle kenar olabilir.
Sıra zürafa.
Şu olabilir mi?
Evet.
Bu da buraya.
Sıra zürafa deme.
Evet. Gayet güzel gidiyoruz.
Baştan galiba. E, komik. Değil mi anne?
Evet. Şuna bakmak ister misin?
Tarlasın, tarlasın, tarlasın.
Evet.
Evet. Şimdi kışta zürafa. Anne zürafa. İşte. Karlasın, karlasın, karlasın. Da di da da di da di da da di da di da da di. Da di da da di. Da di da da di da di da da di.
Öyle olmadı. Şurada olabilir mi?
Yo zürafa orada.
Orada orada. Getir bir.
Hı.
Orada o. Heh, bak şimdi. Bak gördün mü?
Hı hı. Hı.
Buradaki ağaç ve kulak da birleşti.
Hı.
Zürafanın suratı. Yan koy onu şuraya bakalım. Aynen. Şimdi suratını getir.
Ay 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 ay.
Evet. Şimdi şu.
Balık kullanayım.
Evet. Şu da şuraya galiba. Bu. Buraya. Bu. Bu. Çok güzel oldu.
Hı hı.
Eline sağlık Çağrı.